Arkadaşlar pantolonumuzun arkasında korsaj var. Korsajı yukarıdan aşağı 8 santim indik. Nereden? Alt tarafından. Yan hattan da 4 santim indik. Ve rev çizgisini çektik. Tamam mı? İster bunu hafif kavisli yapabilirsiniz riganızda, isterse cetvel yardımıyla dimdikte çizebilirsiniz. Çizdikten sonra bak 8 santim indim ya. Şu indiğim noktadan dik açı yapacak şekilde hattımı çiziyorum. Neye dik açı? Bakın şurada normalde ütü hattım var. Onu göstermemişim. Ütü hattına dik açı yapacak şekilde hattımı çizdim. Çizdikten sonra <clears throat> şu hat uzun ya. Şu uzantıdan yan hattında kesişen uzantından içeriye 4 santim giriyorsun. Girdikten sonra senin artık cep ağzının oluşacağı nokta burası. Başlangıç noktası. Cebimizin genişliği 12,5 santim. 12,5 santimimi işaretliyorum. İşaretledikten sonra ütü hattını dik açı yapacak şekilde hattımı boy olarak 13,5 santimi işaretliyorum. Tekrar dik açı yapıyorum. Uzatıyorum. 13,5 santim olacak şekilde zaten dik açı yaptığınız için tam eşit gelecektir. Şimdi burada biz normal dikdörtgen cep yaptık arkamıza. Sen bunu köşelerini yuvarlamak isteyebilirsin. 1 santimden de yuvarlayabilirsin. 1,5 santimden de yuvarlayabilirsin. Sana kalmış. Tamam mı? Gözüne nasıl hoş gelirse. 1,5'tan da yuvarlayabilirsin. 1'den de yuvarlayabilirsin. Ben yuvarlak istemiyorum. Dikdörtgen de istemiyorum uçlarını. Köşeli istiyorum dersen de şu orta hattını bulacaksın. Şu cebinin tam ortasını bulacaksın. Dik açı yaparak yukarıya 3 santim çıkacaksın. 3. Artık 3 santimden cetvel yardımıyla dik açı yaparak şu noktayla şu nokta, şu noktayla şu nokta birleşecek. O zaman da ucu üçgen cep oluşturmuş olursun. Başka bir şey yok burada. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Tamam. Bu kadar.